Ormanın Fısıltıları. Defne ormanı çok severdi. Her gün okuldan sonra soluğu ağaçların arasında alırdı. Kuşların şarkılarını, rüzgarın fısıltısını dinler, sanki onlarla konuşmak isterdi. Bir öğleden sonra ormanda yürürken garip bir ses duydu. Minik, hüzünlü bir fısıltıydı. Sesin geldiği yöne doğru ilerledi ve küçük bir sincap gördü. Sincap hızla cıvıldıyordu, sanki bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Defne şaşkınlıkla dinledi. "Evimi bulamıyorum," dedi sincap. Defne sincapın söylediklerini anladığına inanamadı. Defne gülümsedi. "Merak etme, sana yardım edeceğim," dedi. Önce yaşlı bir baykuşa sordu. Baykuş, "Hu yuvası büyük meşe ağacının arkasında," diye fısıldadı. Defne, sincapla birlikte yola koyuldu. Koşturan bir tavşan gördü. "Büyük meşe ağacına nasıl gideriz?" diye sordu. Tavşan, "Havuç tarlalarının yanından geçin, sonra sola dönün," diye cevap verdi. Tavşanın tarif ettiği yoldan ilerlediler. Sincap heyecanla zıplıyordu. "Yaklaşıyoruz, kokusu geliyor," diye cıvıldadı. Ve işte, karşılarında devasa, yaşlı bir meşe ağacı duruyordu. Sincap'ın evi tam da oradaydı. Sincap hızla ağaca tırmandı ve yuvasına girdi. İçeriden başka sincapların mutlu cıvıltıları duyuldu. Ailesi onu bekliyordu. Defne gülümsedi. Kalbi sıcacık olmuştu. Artık ormandaki hayvanlarla konuşabildiğini biliyordu. Bu onun en özel sırrıydı. O günden sonra Defne, ormanın gerçek bir dostu oldu. Her zaman hayvanların fısıltılarını dinledi, onlara yardım etti ve ormanın kalbini dinlemeye devam etti.